Kayseri İl Sağlık Müdürü Ali Ramazan Benli alınan tedbirler meyvesini vermeye başladı dedi. Kayseri İl Sağlık Müdürü Ali Ramazan Benli alınan tedbirlerin meyvesini vermeye başladığını söyledi. Benli açıklamasında pandemi yönetimi dalgalı havada okyanusta gemi dümeninde durmak gibidir. Alınan kararın etkisi bir hafta sonra vaka sayılarında, ikinci haftada hastanelerde ve üçüncü haftada yoğun bakımda görülmektedir. Filyasyon ise dalganın hangi taraftan ve ne kadar şiddetli geldiğini önceden haber vermektedir. Filyasyondaki temaslı bilgisinin doğru verilmemesi ise dalganın büyüklüğünün görülmesinin engellenmesidir. Hastaların ilaçlarını kullanmaması ise denize düşen kişinin atılan can simidini tutmamasıdır. Gemi su almadan durgun limana demir atabilmek, gemideki herkesin sorumluluğunu yerine getirmesi ve alınan kararlara tam riayetiyle olur ifadelerini kullandı.